Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bağlandık.
Yanımda Emir var.
Emir'le. Yanında Emir var arkadaşlar. Emir odun kırsana.
Gri ama.
Sen niye kafayı gömdün oraya?
Gri ki ben. Ne oluyor anca? Bomba patladı galiba.
Ben attım seni aşağı.
Atmadın lan, ben ağacın buradayım.
Vurdum mu ben sana?
Aynen de ben bir 24 blok aşağı düşmüşüm.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tipine bakın şunun ya.
Yine ben seni.
Herkes kendine ev yapsa ya da beraber duralım. Sen odun kır bana at.
Tamam.
Ben evim kırıyor mu?
Sen de gel lan.
Az dur. Sen dur, ben hemen ikimize de balta yapayım.
Evet tamam. Çabuk ol, ben elim kırılacak.
Hı.
Acıkmaya başlayacağım ben galiba. Bizim ilk önce koyun bulmamız gerek. Yatak yapacağız ya.
Evet. Az dur ya. Gece örümcekle savaşırız.
He, örümcek öldürerek
Hazır. Yapıyorum yapıyorum.
yün yaparız.
Hani ah. Ha ama bir tane şey lazım.
Ne?
Aha bunu atayım sana.
At.
Sen bunu yap, ben kendime yaparım. Bak alsana, hazır atıyorum.
Hani? Gelmedi.
Daha attım.
Hoppa. Aldım tamam.
Sende kaç tane var? Oo, 30 tane şey vermişsin sen.
Tahta. Oğlum ben balta kırılana kadar kıracağım.
Kır.
Kazacağım işte. Konuşamadım.
Oh, 3 tane balta yaptım.
O işte nereye gideceksin?
Az birini sağa atayım gel. Hayırsın oğlum.
Ağacın tepesindeydim. Yok hayır. İsim etiketim var ama.
Biliyor musun?
Çifte basmıyor.
Daha gördüm.
Şu ağacı kırayım.
Atıyorum dur.
At. Atayım.
Geldi mi?
Gelmedi.
Geldi mi?
Gelmedi.
Emir.
Geldi. İşte geldi, şimdi geldi.
Sen hangi ağacı kırıyorsun?
Yanında ağacı.
Meçe mi? Beyazını kırma bak.
Beyaz kötü.
Beyaz beyaz oluyor. <laughs> Madene mi iniyorsun?
Uy. Ve ben kaçarım.
Sen kaberirsin madende.
Dakikada Creeper ve iskelet gördüm. Hemen geri çıkıyorum.
Emir kaç peşimize takma ona. Evet arkadaşlar görüyorsunuz üstünde yazıyor adı.
Taktım bile.
Dur beni bekle. Başka bir yerlere kaç.
Aa koyun koyun koyun. Sen çalışma masasına.
Gebert.
Ha bu koyunu öldürürsen.
Evet, örümcek var mı burada?
He, yok.
Örümceği öldür. Örümceği öldür.
Oğlum iskeletlerle nasıl savaşacağım?
Az dur, ben hemen kendime bir ne yapayım?
Ben açlığımı çözebiliyorum. Sen acıktın mı?
Ha?
Ben acıktım.
Ben acıkmadım.
Nasıl ya?
Evet.
Hazırlan bana kazma gerek. Hemen şunları da tahtaya çevirelim.
Ben yapayım mı?
Ne?
İki tane kazma yaptım ben. Birini atayım.
Tamam at bana. Oğlum benden bir 64'lükten fazla şey oldu.
Ne? Attı mı geri? Bana odunları at.
Az dur lan. Abi.
Sandık niye yaptın? Mal mısın sen o?
Oğlum ölünce eşyalar düşecek.
Ha, inek.
O senin, bu benim. Gazma hariç her şeyi koy. Madenden sağ salim çıkamayabiliyorum.
Yok, o yanımızda çalışma odun da yok. Ben odun 10 tane odun var bende. Ne olsun.
Tamam.
Odun kılıç yapmadım ben.
Ben balta daha, daha çok kırıyor.
Ben kılıç yapıyorum. Madene yok mu Emir?
Creeper gel lan buraya. Ben neredeyim acaba?
Aha bom. Ölmedin daha.
Bomba patlattı adam. Bir kalbimi bile. Ha sen gelme, ben taş kazma yapalım. Ben taş topluyorum.
Ben yaparım. Sen bana odunları niye atmadın?
Niye atayım?
Ev yapayım. Kaç tane?
Tamam sen çık ev yap, ben maden kasacağım.
Az dur. At at at. Sen at at. Aha şey buldum.
Benim sandığımda.
Demir buldum.
Tamam onu ben de buldum. Sen geri çık.
Ay, Creeper geliyor, kaç kaç.
Oğlum senin beynin niye yanına gidiyor bak. Ben taş kazma yapamayacağım.
Koş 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 koş.
Ya burada tahtalar alırsın. Alırsın.
Burada mı?
Evet. 4 bir al.
Oy bir açmış.
24 tane ağaç kastım lan ben.
Tamam, ben hemen eve başlayayım.
Tamam sen evi yap. Ben maden evi yap. Akşama
Nereye yapayım? Buraya yapayım.
yani o eşyaların olduğu yere yap.
Yok, ben buldum bir.
Tamam.
En önemlisi koyun. Kapıda da yatarız. Ne var yani?
Oğlum kalkan yapalım bence.
Ama demirle mi? Boş boş harcama demirde. Demir kılıç yap.
He var ben.
Savaşa bir yere gidelim.
Kömürüm.
O bir sürü demir var da. Kafa dolduğundan alacağım.
Demir var. O zaman demir <clears throat> şeyle kırılmadığını biliyorsun.
Neyle? Ne biliyorum ben. Tahta kazayla kırıldı. Kırılmadı
Arkadaşlar o şeyde madende odun kırıyor.
Oğlum, hiç bulaşmayacağım o şeye.
Biz de hemen yapalım.
Altın zırhlı bir tane şey var. Zombi.
Altın zırhlı.
Evet.
Gebert de.
Oğlum geberdim diye bir şey çıkmıyor.
Evimiz biraz büyük olsun.
Evet.
Büyük yaptım Emir bak. Kapıda zombiler. Bak 4 direk oluyor.
Kulübede dursak da olur yani ilk. Zamanla geliştiririz.
İlk topraktan ev yaparız.
Toprak ne?
Toprak evde dura dura o evi geliştiririz.
Yok bence tahta olsun.
Ben yapıyorum şu an takta.
Toprağa iki tak ettim zombi toprak yerde.
Zombiler kapıyı kırmaz. Mı? Galiba mı sana sahipleneceğim bak. Bak bana ne süsüyorum ben oğlum.
Hemen şuradan taş balta yapayım.
Süsüyor beni bana ne ya?
Biraz ben taş kazmam var.
Emir odun bitiyor.
Ama benim taş baltam var, hemen toplayayım. Bir sürü.
Demir topladın mı?
3 tane.
Hı, tamam. Hızlı ol, azalıyor.
5 kömür bile topladım.
Arka taraf cam olmasın, diğer her taraf cam olsun.
Oldu canım.
Tamam, bir yan taraf.
He yatağın olduğu bölge yatağın arkası kapalı olsun bence.
Zaten öyle zombiler öyle.
Yani iki cama tık tık ettik ve cam geldi.
Kırarlar mı ya?
Tabii lan her şeyi kırabiliyorlar onlar.
Aha odun bitti.
Biz
Aha çubuk düşmüş ağaçtan. Ama ben şeyi aldım, fidanı dikeceğim.
1.64'lükten yine fazla tahtamız oldu. 1.64'lük odun toplayacağım ben.
Topla. Ben de toplayayım. Bana da atsana. Neyse benim baltam var.
Oğlum benimki daha
Olsun olsun.
23 tane topladım ben.
8 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız.
Seri haline getirelim mi?
Evet. Ha, deriyi ben aldım.
Tamam ben de eti geldi.
Evet, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız.
Bildirimleri de açmayı.
Evet. Arkadaşlar zamanla kısa video gelir. Short videosu.
Kısa uzun video açacağız.
Kısa video 3 dakika bir şey oldu.
Bunu bir seri haline getirmeye çalışacağız.
Evet.
Yanımıza şey de alabiliriz. Ravza'ya ileriki bölümlerde.
Evet. Onun da kanalını biliyorsanız Ravza Karaman yazıyor.
Anladım.
Emir ne vuruyorsun ya? Korktum abi ya.
Sen bana vurdun ha.
Ben ağacı koyacaktım geldin önüme, vurdum yanlışlıkla.
Ha, bir şey olmaz ya. Oğlum ben evi acıkmışım.
Emir akşam oldu.
Akşam da oluyor. Evet.
Emir hemen onlarla bir kendi emine bir tane şey yap.
42 tane odunum var.
Emir çabuk çevir de evin üstünü örteyim bari.
Al odunları kendin al. Attım oraya. Ha.
Hı, geldi. Ben hemen çevireyim bunu.
Ha ver. Ver. Ben kendi sandığı kırayım. Eşyaları aldım.
Oha.
Kaç tek çıktı lan?
2.64'lük 1.40.
Yaşadık. 2 koyun daha buldum. Kaldı 3.
Ama Emir şey var ki birimiz oyuncu şey oluyor.
Evet doğru. Ama
Biz Özkan'la çok bağlandık. Evet Özkan'la da bağlanabiliriz. 3 kişi de bağlanabiliriz.
4 mesela hepimiz bir arada oluyor.
Ama ben çalışma masasını eve taşıyorum. Bu elma elma.
Başı Nether'a gidebiliriz arkadaşlar.
Elma. Evet arkadaşlar bu oyunu bitirene kadar seri halinde çekeceğiz.
Arkadaşlar Nether'a gidebiliriz. Ben lavuza vurdum. Evimize biraz yakın.
Ama şey lazım bize.
Ne?
Çalışma masasını kırdım hani ya bu. Aha geldi.
İskelet gördüm. Hiç yaklaşmıyor. Ben bu gece ibadet.
Köpek öldürdü Emir.
Neyi?
Yavru köpek iskeleti öldürdü. Yavru köpek.
Oha lan. Oğlum hem de büyük köpekler nasıl öldürüyor?
Şeyine... Büyük köpekler de öldü.
Aa örümcek. Gel lan buraya.
Ben hemen eve kapı yapayım.
Ben örümcek öldüm. Ben madendeyim böyle akşam.
Ben de şey yapayım bari. Cam yapayım eve. Emir. Kumsal kum lazım bana. Ha ben deniz kenarına gideyim.
Bunlar niye kötü ses çıkartıyor? Çözemedim gitti.
Ay köpek gel tatlı gel. Öldür onu. Öldür, korkuyorum ben ondan.
Kolay oldu sana git.
Köpek öldür öldür.
Köpek.
Köpek ne bakıyorsun boş boş köpek. Yardım et köpek. Allah rızası için.
O iskeletlere sataşacağım al.
Aha.
Aferin lan. Lan arkanda da.
Ay yere git ya.
Ben gel. Ben geliyorum abi.
Sen onun anası mısın? Benim bir seviyem oldu.
Benim iki ya.
Ha kumsal kumu. Bölümcek nereden? Hızan.
İskelet niye kendiliğinden ölüyor? Boğularak. Lan arkadaşlar inanamayacağınız bir şey oldu.
Ne oldu?
Şu an iskelet örümceğin üstüne çıkmış.
Oluyor ya. Zombi de tavuğun üstüne çıkıyordu. Ben gördüm.
Bunu biliyorum.
Akif.
Hı. Ben kumsal kum topluyorum.
Sana kötü bir haberim var.
Öldün mü?
Ölmedim.
Kayboldun. Ne oldu?
Sen ikinci bölümde mi gelelim? Büyük bir tane maden buldum. Hem de çok büyük. Oğlum
Emir ya çık madenden. Gel eve. Daha madende işin yok.
çıkmam gerek.
Gel. Benim yanıma gel.
Sen neredesin?
Deniz kenarında kumsal kum topluyorum. Neyse ben de geliyorum eve. Buldum bir tane şey.
Ne?
Dört tane örümcek ağası bir yün ediyor. Ha gördüm.
Sende kaç tane var?
Bir tane yeni öldürdüm örümcek. Ha!
Creeper var.
Uzaklaştım.
Ben
Emir şey lazım.
evimizin yanında patlayacak bu. Ev yuvarası yok. Yok. Senin sandığın kırıldı.
Emir eve git.
Koş. Zombi çık var kapıda. Ben eve giriyorum.
Emir o şeyin var mı?
Sen eşyaları al gel.
Taşın var mı? Taşın var mı? Taşın var mı?
Ne?
Taşın var mı?
Bakayım. 0.
Emir. Şimdi biz nasıl şey yapacak? Annem ben madendesin ne kokuyor?
Evet, 7 demir topla.
Evden ağrı maden yap bari.
Yok az dur.
Evet arkadaşlar bu video son oldu. Evet arkadaşlar. Yani bir dahaki videoya devam edeceğiz.
Aa bunlar bize vuramıyor. Şu açıklıklara cam koymadan öldürelim şu an.
Emir fırın lazım cam yapmak için.
Oğlum cam yapmayalım şu an. Oğlum.
Ay toprak koyuyorum boş ver.
Ya koyma lan, o abilerden onları öldürüyorum ben.
Bir tarafa koydum. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Madene uçacağım.
Ve bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Biz devam ettireceğiz
Evet arkadaşlar.
videoyu.
Evet.
İkinci videoda görürsünüz neler yaptığımızı.
Bay bay.